Merhaba YouTube, The Long Dark serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mağarada uyumuştuk. Sabah oldu şu anda da. Haydi bakalım. Maceramıza tam gaz devam edeceğiz. Ee, bir tık susadık galiba. Karton kutu, hurda metal parçası, parçala. Alet seç. Hmm. Parçala diyelim. J'ye basalım. Geceden sağ çık. Dağ geçidinden tırman diyor. Mağarada uyuyor. Dağ geçidinden tırmanacağım. Kalmak için savaş veriyor. Acaba ona ne oldu? Acaba ne oldu? Haritam yok. Çok güzel. Yalnız ben bir tık e, susamışım abi. Benim şurada bir ateşim olacaktı ama. Oo. Bir yakalım ateşimizi. Bir kar falan eritebilirsek çok güzel olur diye düşünüyorum. Gerçi sırt çantasına baksa mıydım acaba ya?
Come on. Well, thank goodness for that.
Pişir diyelim. Oo. E bu yetmeyecek. Toplanmış odun. Yakıt ekle. Oo, sedir çırası bir saat verdi. Ateşin yanmasına. on beş dakika var daha buna. Envanterde tencere yok. Çok güzel. Envanterde ne varmış? Aa, bu varmış. O zaman ben şunu bir gömeyim. İyi, ikisine de işletti ya. Güzel. Erimesine on dakika var karın. Hadi ama. Hadi. Hadi ama. altı dakika kaldı. O gün batmak üzere ya. Hastalık yok tamam da. Bacağımız yaralanmış.
Ha bir de kaynayacak su. Tabii. Doğru. Tamamdır. on beş dakika. Şimdi ben buradan ayrılırsam biraz hızlı ilerliyor oyun. Bu su burada buharlaşabilir. Bekleyeyim abi ben bunu. Bunlar hangi hayvanın kemikleri böyle ya? on dakika kaldı. Kaynamalısın bence ya. Artık kayna yani. Su önemli. Su önemli arkadaşlar yani. Yani en azından şu soğukta hani vücut ısısını belli bir derecede tutmak için kan akışını sağlamak lazım. O yüzden su önemli. iki dakikası kaldı. Gerçi gün ne alemde? Batmak üzere, aynen öyle. Tamam, bunu da alalım. Şimdi görevimiz neydi? Dağ geçidinden tırman. Şuradan biraz çubuk alayım da ben bulduklarımı. Ne olur ne olmaz. Dağ geçidinden tırman. Çok güzel. Hayır, merak ettiğim şey şu yani. Az önce ben oradan tırmanamadım. Acaba şu an ne olacak da ben oradan tırmanabileceğim yani. Hmm, gerçi uyuduk dinlendik falan, doğru, o da olabilir. Şöyle bir, bir tık güçlenmiş olabiliriz. Bir, bir daha deneyelim biz de. Hadi bakalım aslanım. Tırmanırsın, yaparsın sen. Hadi tırman. Hadi bu sefer yapalım. İşte bu be. İşte bu. Dayım benim ya. Eski toprak ya. Mackenzie dayı. Tamam, o zaman o mağarayı geride bıraktık. Biraz kuşburnu toparlayalım.
Sonra da bir görevimize bakalım. Dağ geçidinden tırman diyor. Daha hala tırmanmamız bitmemiş anlaşılan. Hadi dayı bir daha. Hadi dayı. Biliyorum yorgunsun ama. Ha gayret. Ha gayret dayı.
I think I'm gonna make it.
Şuradan gene kuşburnu alalım. Alabildiğim kadar şu an loot yapmak istiyorum. Çünkü ne olup ne olmayacağı henüz belli değil. Yani bizi nereye atacak? Başımıza tam olarak neler gelecek?
Finally made it.
Evet. Burada bir şey yok. Devam abi. Ufaktan herhalde üstündeki ağırlık biraz arttı galiba ya. yedi nokta yetmiş dört kilo aynen. Bir şangır şungur ediyoruz böyle yürürken. Evet, uçağımızla buraya düşmüşüz.
My plane. Not sure which of us looks worse.
Uçak hurdaya çıkmış.
Poor girl. This isn't how things were supposed to end. I've been looking for you.
Parkamızı aldık. Giydik hemen, tamamdır.
Astrid's pack.
Esther'in çantası. İyi, otomatik giyiyor ya her şeyi. Bunun içinde ne vardı acaba?
Hmm. Locked.
Orada bırakmayacağız herhalde onu.
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it.
Tamam, aldık.
I hope she hasn't already died for it.
Tamamdır. Umarım ölmemiştir diye. Hakikaten şaka maka Astrid nerede acaba? Tamam, biz bir şekilde kurtulduk, okey de. Onu da bir bulmamız lazım yani. Her şey dökülmüş dökülmüş.
Fingers feel numb.
Tamam, bir çakıldık ama olsun. Sıkıntı yok. Tamam, anlaşılan bol bol ateş yakacağız arkadaşlar.
Ee, buradan tırmanabileceğiz mi acaba? Tamam. İyi.
She definitely passed through here. And in a hurry.
Buradan aceleyle geçmiş olmalı. Depar atmak kötü hava veya tehlikeli yırtıcılardan kaçmana yardımcı olabilir. Tamam. Orman asması. Enfeksiyon üstünde yaraların üstünde orman asması sargısı var. Yaramız var mı? Yok. Hava eksi sekiz. İpuçları ara, Astrid'i ara diyor. Astrid'i arayacağız o zaman bir şekilde. İyi, o zaman buradan devam edelim. on üç kilo var üstümüzde. Daha henüz yer var. Acaba nerede? Acaba nerede, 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 nerede? Fırlatarak tavşanı zaten için küçük taşlar bul. Hayır, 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 fırlatmayacaktım. Tavşan var mı piyasada? Var. Nereye gitti o ya? Üzgünüm tavşancık. Ama bunu yapmak zorundaydım. Çok da tatlısın ama yapacak bir şey yok. Vahşi doğa koşulları. Beni affet. Kötü biri değilim. Kötü biri değilim. Yaşam mücadelesi arkadaşlar. Her yer donmuş ya. Her yer. Bu nasıl bir soğuktur. Kaçtılar. Kötü bir avcıyım henüz. Aslında avcı da değilim ama.
Üzgünüm. Sese bak. O çıtırtı kötü ya, çıtırtı çok kötü hissettiriyor insana kendini ya. Yalnız kaldın ama kusura bakma. Affet beni tavşan kardeş. Neyse yolumuza devam arkadaşlar. O ne öyle?
Someone's been here recently. Could it have been Astrid?
Ateş olduğuna göre onun olma ihtimali var. Aramaya devam. Kaydediliyor dedi. Bir dakika, o ne orada? Bir parça. Kumaş parçası. Astrid'in olma ihtimali var hakikaten buralarda. Kumaş parçasına yaklaştığında bir şey söylemiyor oyun ama. Yani hem ateş var hem de orada kumaş parçası falan var.
Astrid, where did you go?
Koşturalım biraz.
Oh, is that a wolf?
Çünkü hava kararacak. Oo.
I'd better keep my distance.
Hmm. İstifi severim. Hipotermi riski dedi.
So cold.
Hmm. Oo. Bu kötü oldu. O zaman geri döneceğiz arkadaşlar. Ateş yak. Yak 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 yak. Yana yan yana çabuk yan çabuk yan çabuk yan. Çabuk yan. Isınmak lazım. Isınmamız lazım.
Come on. Come on.
Hadi. Evet hadi.
It worked.
Yes be. Tekte yaktık.
Su, su, su. Ee, yanımda su vardı benim ya. İç. İç, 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 iç. Benim hala canım neden gidiyor? Uyuşuk. Hala mı hipotermi? Sıcak bir yer bul. Hayda. Ya tamam da ileriye gidersem gecenin kör karanlığı vardı yani orada. Ne oldu bir anda? İnşallah ölmem yani şu ateşte bir şeyler pişirene edene kadar. Ya dışarısı da öyle bir şey ki. Bunu yesem şu geyik eti ne kadar verecek işte. kırk dört dakika var daha hazır olmasına da. Yani şu hipotermiden bari ölmesek yani. Yani bir, biraz ürkütücülüğü var evet. Hani şöyle bir düşündüğünüz zaman ormanda böyle gecenin bir köründe kalsanız etrafta kurtlar falan uluyor ediyor. Hmm, hipotermi geçmeye mi başladı, bana mı öyle geliyor? İyi, ısınmaya başladık iyice. Bir dakika ya. O zaman ben bir şunu yiyeyim ya. dört dakika var.
Bir dakikası kaldı. En azından şu geyik eti olup şey olana kadar bari. Kendimizi bir kurtarırsak Astrid'i de arayacağız. Yani gecenin bitmesine daha ne kadar var? Abo. Daha çok var. Soğukluk eksi altı, hissedilen iki derece. Anladım. Yanımızda şey yok mu ya? Herhangi bir şey. Ağrı kesici bu işe yaramaz. Antiseptik yara temizlemek için. Geç abi onu da. on iki dakikası kaldı geyik etinin. Geyik etinin de maşallahı var ya. Şu anlık fena değil. Ama kalbimiz biraz az. O kötü. Acaba şuraya şunları yedikten sonra bir uyku tulumu falan kurup şuraya uyusam mı ya? Vardı herhalde yanımda şeyden, uçaktan kalanları bulduydum ya. Aynen şurada var. Şu. Ama burası da soğuktur arkadaş ya. En olmadı yürüyeceğim de canım çok az ya. İki dakika kaldı geyik etinin pişmesine. Onu ye. Direkt ye. Şimdi suyumu bekleyeceğiz. Anladım abi. O zaman ben şu suyu da bir alayım. Topla diyor. Tavşan leşi. Hmm. Et, post, bağırsak. Ateş sönebilir. Evet, suyumuz yalan oldu. Çünkü bir saat boyunca tavşanla uğraştım. İyi ama H P'yi falan toparlamışız biraz bak. Yani hipotermi riski düşük.
Gece ne alemde? Oo. O zaman ben buna bir yakıt ekliyorum arkadaşlar. Ben şuna bir hakikaten bir yakıtımı ekleyeyim. Artık. Olduğu kadar. Şöyle. Isıyı da arttıralım. Şimdi şuradan uyku tulumu neredeydi? Kullan. dört saat iyi gibi. Hadi bir uyuyalım. Muhtemelen kalktığımda üşüyor olabilirim. Çünkü ateş o kadar ömrü yoktu ateşin. Umarım ölmeyiz. Evet, tamam. Gece gündüz dengesi ne alemde? Hissedilen eksi on yedi derece. Evet arkadaşlar. Videomuzun bu bölümünün de sonuna geldik. Videonun devamının gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Videonun bir sonraki serisinde görüşmek dileğiyle. Bay bay.